İyi misin merak ettim.
Değilim. Ne yapacaksın? Özür mü dileyeceksin?
Yok, özür falan dilemeyeceğim.
Niye buradasın o zaman?
Kendini kötü hissetmeni istemem. Bunu söylemek için geldim.
Şahane. Beni kaçırdığın için özür dilemedin. Öptüğün için mi diliyorsun, bu mu?
Özür falan dilemiyorum.
Dileme zaten. İşe yaramaz, tamam mı? Hem sana ne ben iyi miyim kötü müyüm? Sen beni kaçırdın, ben hala bir rehineyim zaten.
Ya sen kavga mı etmek istiyorsun?
Ya ne biçim adamsın sen be? Deli misin? Abi.